Pisagor bağıntısından BH uzunluğu 8 bulunur. Burada benzerliği uygularsak alfa, bu açıya beta diyelim. Buradaki açı alfa, buradaki açı da beta olur. Alfanın karşısında 4 varken alfanın karşısında 8 vardır. Beta'nın karşısında KB varken beta'nın karşısında 4 vardır. Buradan KB uzunluğu 2 cm bulunur. O halde KB 2 iken AB de 2 kök 5 olur. Dikkat edilirse silindirin yarısı suyla doludur. O halde hacmin yarısını alacağız. Pi çarpı R kare, R buradan kök 5'tir. Çarpı yükseklikte 4 kök 5'ti. Bu hacmin yarısını alacağımız için 2'ye böleceğiz. Buradan 20 kök 5 pi bölü 2 bulunur. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda 10 kök 5 pi sonucuna ulaşırız. O halde doğru cevap C seçeneği olmalıdır.